16 Nisan sonuçları bir parti ortaya çıkarmadı ya da bir partiye oy vermedi. Dolayısıyla burada hayır diyenlerden bir parti oluşacak demek, elmalarla armutları hepsini aynı bir sepete koymak demektir. Biraz da kusura bakmayın, siyaset bilmemek demektir. Her seçimin, her oyun kendi şartları vardır. Bu şartları içerisinde Türkiye bir referandumla anayasa değişikliğine gitti. Belediye başkanı seçmedi, milletvekili seçmedi, cumhurbaşkanı seçmedi bu seçimde. Sadece kendisine sorulan bir soruya cevap verdi millet. Dolayısıyla bu cevaptan herkes gerektiği şekilde kendi dersini çıkarır. Ama buradan <clears throat> sanki bu %48.6 bir partiye verilmiş bir oy gibi ya da %48.6 bir parti kurulmasını gerektiriyormuş gibi sonuç çıkarmanın yanlış olacağını ve bu hesapları yapanların da bu hesapları ellerinde kalacağını ifade etmek isterim. Aynı şekilde %51.4 de başka bir şey işaret etmiyor. Bir parti ya da siyasi oluşuma işaret etmiyor. Dolayısıyla bunu iyi okumak lazım. Benim kanaatim bu söylediklerinizin hepsi bir takım söylentilerdir. Aşağı yukarı her seçimden sonra böyle siyasette dalgalanmalar olur. Bu referandumdan sonra, halk oylamasından sonra da böyle bir takım sözlerin ortaya çıkması mümkündür. Ama şimdi tekrar hiçbir parti hakkında konuşmayacağım, konuşmamak için frene basarak konuşuyorum da yani birbiriyle dünya görüşleri, efendim siyaset algıları, Türkiye okumaları taban tabana zıt olan partilerin sadece hayır dediler diye bir araya gelip ortak bir çatı oluşturmalarının mümkün olmadığı aşikardır. Bu yokuşu, suyu yokuşa sürmektir. Su asla tabii seyrinin, tabii akışının zıttında akmaz.